Burun ameliyatlarının sağlık açısından bir önemi var mıdır?
Yoktur herhalde. Yani eğer nefes almada herhangi bir problem yoksa yoktur estetik olarak. Yani.
Tabii ki sonuçta ne olursa olsun bir ameliyat ve ciddi komplikasyonlar söz konusu olabilir.
Tabii daha doğru düzgün nefes alıp sağlıklı yaşayabilmek için var yani nefes almak her şeyi etkiliyor çünkü. Doğru nefes almak.
Vardır, o da bir organımız sonuçta. Yani hayati önemi vardır mutlaka.
Vardır tabii ki.
Vardır tabii. Nefes almakta problem yaşıyorsanız tabii ki var.
Hastaysanız, ne bileyim burun akıntısına sebebiyet veriyor. Nefes alıp vermenizi zorluyor, ağızdan alıyorsunuz, horlamalar yapıyor. Bunun için tabii sağlık açısından çok önemli.
Tabii nefes alma da önemlidir.
Estetiğin dışında tabii ki eğer nefes alıp vermede zorluk çekiyorsanız tabii ki önemli. Yaptırmamız gerekli ama estetik yönelikli bana sorarsanız benim için önemli değil.
İşte deviyasyon denilen işte kıkırdak eğrilikleri, burun tıkanıklıkları, bunlar genç yaşlarda çok sorun olmayabiliyor ama özellikle 40-50 yaş üzerinde ciddi nefes problemleri ve geri dönüşü olmayan nefes problemlerine sebep olabiliyor bildiğim kadarıyla. Ve o zaman operasyon geçirenlerde gençken operasyon geçirenlerden alınan verim alınmıyor diyebiliyorum. O yüzden önemli ve yapılmalı.
Ya benim burun ameliyatımla ilgili şöyle bir sorunum vardı. Kemer vardı. Artı içerisinde kıkırdak yamukluğu vardı. Bunu öncelikle ilk aşamada bunu yapmak istedim. Daha sonra tabii ki görsel bir durumdu. Bunu yerine getirdik ama tabii ben iyi kullanamadım. Doğal olarak da biraz yamulma oldu top çarptığı için. İyi doktor ve iyi hareket her zaman doğru sonuca götürdüğünü düşünüyorum. Burun ameliyatı da bence psikolojik açıdan da çok da olumlu.
Plastik cerrah burnundan şikayetle gelen hastaların çoğunlukla şikayeti iki yönlüdür. Hem şeklinden memnun değillerdir hem de az çok bir nefes alma problemi vardır. Burada plastik cerrah burnu hem fonksiyonel hem estetik olarak değerlendirip işin fonksiyonel kısmını ihmal etmeden estetik ameliyatını başarmalıdır.
Türkiye'de plastik cerrahlar tarafından yapılan en sık ameliyatlardan biri burun ameliyatları. Burun ameliyatları dediğimiz zaman akla hep estetik kısmı gelmekte ama aslında gerek fonksiyon gerek estetik kol kola gidiyor bu ameliyatlarda.
Dolayısıyla bir plastik cerrah bir burnu değerlendirirken sadece dış görüntüsüne bakmıyor, aynı zamanda nefes alıp verebilme ile ilgili olan parametreleri de değerlendiriyor. Bu doğrultuda her ameliyatta mutlaka öncelikle nefes almayı engelleyen bir yapı var ise, septumda bir eğrilik söz konusu ise, içeride kemikte veya kıkırdakta bir düzensizlik var ise bunlar plastik cerrah tarafından düzeltilip ardından gene aynı aşamada dış şeklinin de düzeltilmesi gerçekleştirilmekte.